Ah! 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 Ah!
Necati şöyle şuna, bir daha bana Çinli derse çok fena yapacağım.
Dedi ki bir daha...
Sus be! Kızım, biz Ertuğrul Gazi'nin torunlarıyız. Öyle Shogun'un çekirgelerinden korkmayız. Tamam mı? Bak bir daha, bir daha öyle dangıl dungul konuşup bizim yemeklerimiz hakkında basit basit dersen seni tek yumrukla geldiğin yere yollarım ha.
Ben hiç, hiçbir zaman Türk yemeklerini basit demedim. Sadece yapmayı biliyorum dedim. Kaç senedir buradayım. Her şeyi öğrendim. Necati şöylesine, ben geçen gün patlıcan musakasını yaptım ya. Herkesi bayılmadı mı? Söyle.
Allah var, çok güzeldi.
<laughs> Çok komiksiniz ikiniz de. Kızım iki yıl kalmakla bizim yurdumun yemeklerini yapamazsın. Bir kere bu toprakta doğacaksın. Bu toprağın suyunu içeceksin, havasını koklayacaksın. Necati şöyle şu pis Çinli'ye gitsin yosunlarıyla kendi yemeklerini yapsın.
Ah!
Benim mutfağıma da bulaşmasın.
Ben Çinli değilim, Japonum.
Ba- bana bağırma. Çok pis uçan tekme atarım.
Ya sakin olun, sakin olun.
Ay!
Ya aşkım aşkım senin şu ayağının da ayarı yok ya. Durup dururken kırdın ayağımı yine.
Ay durup dururkenmiş. Allah Allah.
Aşkım aşkım gül gibi kızımızı paşa çocuklarına, e, prenslere, e, kontlara vermeyeceğiz de kime vereceğiz Allah aşkına? Bak Lady Di'nin çocuklarına bak. Aslan gibi kocaman dalyan gibi prens olmuşlar. Bizim kızı o kadar Londralara yolladık. Dil kurslarına paralar verdik. Şu prenslerden birini tavlasaydı ne olurdu?
Ay Layla kiminle anlaşırsa, kimi severse gider onunla evlenir Şener. Biz ona karışamayız. Anladın mı? Hem yani zengin çocuğu olacak diye bir şart mı var?
Tabii şart var.
Hayır, hiç de değil. Orta halli bir ailenin çocuğu da olabilir. Yeter ki terbiyeli, düzgün, iyi eğitim almış bir çocuk olsun. Yani geleceği parlak olsun. Ne kadar sana az benzerse o kadar iyi anlayacağın.
Tabii tabii. Görürsem söylerim aşkım aşkım.
Zümrüt Hanım, Şener Bey.
Ulan yine ne salaklık yaptın?
Makiko-san Hadise şefin kulağını kesip sushi yapacakmış.
Ne?
Sushi, sushi.
Aşkım aşkım sen git olaya müdahale et. Ben burada kalayım. Rezervasyon için telefon gelirse telefonun başından ayrılmayın bari.
Zaten bu dükkanda ne kadar sevimsiz angarya iş varsa benim üstüme kalır.
Her ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzundaki işleri sanki babam yapıyor.
Ne dediğini duydum.
Ah! Ah!
Bir daha bana çan çin çon diyecek misin ha? Söyle, diyecek misin?
Bilmiyorum diyebilirim her an.
Ne?
Elini sana bulama, dur.
Hadi, hadi sana.
Kulaktan sushi olmaz.
Gözde Hanım, lütfen daha fazla naz yapmayın. Acil ve hayati bir durum olmasa bunu sizden istemezdim.
Yok, yok Şener Bey, ben vallahi de billahi de yapamayacağım.
Niye yapamayacaksınız?
Ay, yapamayacağım işte canım.
Çok rica etsem.
Of Şener Bey, çok saçma bir şey bu ya.
Neresi saçma bunun?
Şener Bey, ayağınızı öpersem acısı geçer mi hiç? Ne alaka?
Geçmez oğlum. Bak şunun tatlılığına bak. Bu pişirmiş, bu okuldan gelmiş, bu hani bana, hani bana demiş. Hadi, hadi.
Ay, ay, ay yeter ama artık. Bıktım sizin bu kavgalarınızdan. Yani ikiniz de çok iyi birer aşçı olmasanız çoktan kapının önüne koymuştum size. Öf!
Ya Zümrüt Hanım, vallahi billahi ben hiçbir şey yapmadım inanın ki. Şurada oturmuş hanım hanım böyle sessiz sakin yemeklerimi pişirirken sen gel elin Çinlisi benim üstüme atla durduk yere, çok şaşırdım.
Ben Çinli değilim, Japonum.
İşte böyle deliriyor birdenbire üstüme atlıyor, yazık bana da ya.
Ama siz de ikide bir de kızcağıza Çinli Çinli deyip durmayın canım.
Durma canım.
Durma canım.
Dururum canım. Derim dururum, size ne? Sen de benim yurdumun yemeklerine karışma o zaman, tamam mı?
Ben uluslararası bir şefim. Her türlü yemek yapmayı biliyorum.
Tabii tabii canım, bak ben de samurayım.
Sen bir kere samurayın tırnağın ucu bile olamazsın.
Uva! Duydunuz bak Zümrüt Hanım, kişisel bir hakaret var ortada, tırnak mırnak uç diyor ya.
Makiko, Makiko sen de artık söyleme böyle şeyler.
Ama Zümrüt Hanım o zaman o da bana karnıyarık yapmaya izin versin.
Hayır.
Ver.
Vermem. Üstüme gelmeyin hepiniz bir. Vermiyorum. Aa, ya elin çan çin çondusunun benim karnıyarığımın içinde ne işi var Zümrüt Hanım?
Bakın Zümrüt Hanım hala Çan Çin Çon diyor. Ben Çinli değilim, Japonum diyorum.
Ya, uva, yeter artık ya. Japon, Japon, Japon sen Japon. Bana niye bağırıyorsun ha? Ben mi doğurdum seni ha? Git anana babana bağır. Onlara bağır. Yeter artık. Çekilin, çekilin.
Gözde Hanım lütfen daha fazla pürüz çıkarmayın. Öpüverin şu ayağımı da geçsin lütfen.
Öpmeyeceğim işte.
Aa, siz de yani. E, o zaman direktman beni öpün.
Ay olmaz.
Neden olmaz? Her şey olmaz, olmaz, olmaz. O zaman ben de bu akşam sizi Le Şener Restoran'da az solist çıkarıp bir sürpriz yapmaktan vazgeçtiğimi söylüyorum.
Ne? E, nasıl yani? Siz beni bu akşam az solist olarak sahneye mi çıkaracaktınız?
Herhalde.
Vay canına, hem de koskoca Zümrüt Hanım'dan sonra ha?
Ee, artık sahnelerin genç isimlere ihtiyacı var.
Ya inanmıyorum ya. Harikasınız Şener Bey.
Ben de inanmıyorum böyle bir sözü nasıl verdiğime. Zümrüt beni öldürecek.
Şener. Şener. Ay yine nereye kayboldu bu su yılanı? Şener!
Gördüğünüz gibi Gözde Hanım, benimkisi de sıradan bir ayak. Diğer gördüğünüz insan ayaklarından hiçbir farkı yok. Bu da beş parmak. Neden benim ayağımın portresini çizmek istediniz bir türlü anlayamadım.
Şener yine ne oluyor burada?
Ayak.
Of.
Hadise şefim, bu boş damacanaları nereye koyayım?
Gel kafama koy. Allah'ım yarabbim, onu da bana mı soruyorsunuz ya? Ne bileyim nereye koyarsan koy.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.